Mı? Evet ar arama geldi Recep Sevgili evet. Selin yayın bitti ama senin için uzatıyoruz. Hemen dinliyoruz. Evet. Seninciye cevaplıyoruz da. WhatsApp'a şimdi senin Elçinler Gökhan ben ...Eltin'in kocası yani Gökhan'ın abisi fotoğrafları atıyorum. Bak WhatsApp'tan. Böyle. Tamam tamam yayındasın zaten söylemek istediğin bir şey varsa söyleyebilirsin. Deniz Hanım'ı ben çok seviyorum ve ne kadar beğendiğimi de o yıllardır iyi biliyor. Onun bana neden böyle bir neden benim böyle yaptığını bildiğim için susuyorum. Ama ona saygı duyuyorum. Ama onun da bu benim bana saygı duymasını beklerdim. Çünkü ben ona yanlış bir şey yapmadım. Sen geçen S gün benim çocuğumla ilgili bel altından vurarak sen beni bayağı karşına aldın Selin'ciğim. Hayır as Bundan asla. Bundan sonra siz, iki elim siz... benim avukatım Sinan Cibrizi'yle birlikte yakandadır bilgin olsun. Okey hay hay no problem Deniz Hanımcığım. Sizin canınız sıkılıyor belli ki. Benim canım hiç sıkılmıyor. Siz de çocuğunuzla mayolarda bilmem bana nelerle fotoğraf veriyorsunuz. yakışan bir şey Selin'ciğim. Tamam hay hay ne o problem hmm. yani bu kadar agresifleşmenize gerek yok. Ben eltim olduğunu size ispatladığım zaman peki nasıl bir surat ifadesiniz olacak onu çok merak ediyorum. Ben bu surat ifadesini birebir sana yayından göstereceğim. Tamam okey aynen gösterirsiniz çünkü ben şimdi eltimle fotoğrafları İzzet Bey'in Whatsapp'tan yolluyorum. Ve e, istediğiniz zaman şey de yapabilirsiniz benim ne şu an hamile olan ne birisi var ne, ne, ne hatta e, ne şey, taşıyıcı anne var ne de herhangi bir şey var. Ben sadece isteklerimi söyledim. Ha evlatlık alırım istersem de öyle yaparım. Yok yapamazsın öyle kafana göre yapamıyorsun tamam, okay, işte size onu. Size ne? Bu ha, marketten riskiyi dağılmıyorsun. Herkes annelik Allah. Ne? Allah, Allah. normlarına ya, ben taşıyıcı uygunsa çocuk sahibi de, olabilir. Ben taşıyıcı anne istiyorum dedim sadece. Ben Türkiye'de böyle bir şey yasak mı değil mi biliyor muydum bunu? Bu kadar, Bilmiyordum, bu siz, kadar sosyal medyadan o, açıklamalar yaparken bunun ya kanunu siz bana, olduğunu bana bu, bana olmadığını araştırmadan kadar, mı yola çıktınız? Siz bir kere koronayı şey yaptınız maske çıkardınız. Ben de maske yapardım. Bu kadar benim çocuğumla para kazanmama taktıysanız siz de maske yapmasaydınız. Siz maske çıkardınız daha önce yıllara kadar. Bir şey söyleyeceğim senin makyaj malzemesi çıkarmanla aynı şey. Bu bir ürün. Kişi diğeri arayi, diğeri, diğeri bir insan. İnsan, insan etmiş, malzeme değildir. Satışa çıkamaz. Maske gibi, ruj gibi. Satışa eklam çıkacak yapıyorsun? bir şey değildir çocuk. Sen ne, yoksa ne her şeyi satışa çıkacak. Deniz Hanım Selin Hanım yayın süremizi çok açtığımız için toparlamak zorundayız. İsterseniz yarın yani de devam edebiliriz yani. açıklamalara. Hangi önlüsü oyuncu yapmıyor çocuğuyla reklam filmi? Daha çocuğum olmadan böyle konuşmalar yapıyorsunuz. Ayıp Senin ya. Senin çocuğun... Selincim olamaz bu şekilde. Ya sana ne? Kanunlar izin ya vermiyor. Ne? Sen kendi işine baksana. 90 tamam toparlayalım lütfen. Selin Hanım <gülüyor> teşekkür, <laughs> teşekkür ederiz açıklamalarınız için. İyi akşamlar diliyoruz. Tamam. Sen kendini Müge Anlı falan mı zannediyorsun? Karşımda böyle konuşuyor. Tamam Eni, lütfen konuşuyor toparlayalım Can. Tamam. İzzet Bey size te teşekkür ederiz. Aktardığınız için, çok bağladığınız çok şey. için.